Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan'ın Ege mesajı, biz zırhımızı kuşandık, tedbirimizi aldık, gerisini o düşünsün. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kazakistan'ın başkenti Astana yaptığı ziyaret dönüşünde uçakta aralarında Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'ün de olduğu gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan'a, burada barış için önemli adımlar atıyorsunuz ancak bir süredir Ege'de bazı şeyler yaşanıyor. D D H'tan başlayarak Midilli üzerinde, Ege Adaları üzerinde A B D destekli silahlandırmalar kamuoyunu meşgul ediyor. Bu konudaki yorumunuz nedir sorusuna, tabii bu konuda uyarılarımızı yapıyoruz. Amerika ile de bu konuyla ilgili olarak Milli Savunma Bakanlığımız muhatabıyla görüşüyor. Hatta NATO Savunma Bakanları toplantısı vardı. Bakanımız da bu toplantılarda muhataplarıyla bu konuları etraflıca görüşme fırsatını buldu. Neticesine dönünce Hulusi Paşa ile görüşeceğiz. D D H'ta veya farklı adalarda yapılanları elbette görüyoruz. Biz zırhımızı kuşandıktan sonra, tedbirlerimizi aldıktan sonra bize bunlar hiç ürküntü vermez. Tedbirimiz var, her şeyimiz var. Dolayısıyla adımlarımızı buna göre atıyoruz. O düşünsün cevabını verdi. Sabrımızın taştığı sınır var mı sorusuna ise bu işin tarihi olmaz. Bir gece ansızın gelebiliriz, o ayrı. Tarihi kayda girecek ama burada tarih verilmez. Nerede ne olacağı, ne zaman olacağı konuşulur mu? Cevabını verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.